Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi bugün on sekiz Mart. Çanakkale Zaferimizin tam yüzüncü yılı. Resmi kayıtlara göre iki yüz elli iki bin, gayri resmi kayıtlara göre ise dört yüz bin şehit verdiğimiz bir zafer. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Evet, bir hilal için tam dört yüz elli bin güneş batmıştır. Mekanları cennet olsun. İnşallah öyledir de zaten. Biz diyoruz ki ancak yine şairin ifadesiyle, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Çanakkale zaferinden ve dolayısıyla bugüne gelişimizden çok önemli dersler çıkarmamız lazım. Kendimizi sorgulamamız lazım. Ülke olarak yönetim biçimi itibariyle de kendimizi sigaya çekmemiz lazım. Dün Çanakkale'de vücutlarını birbirlerine siper eden ecdadın torunları ne oldu ki bugün birbirlerine kurşun sıkar hale geldi? Bunun sorgulanması lazım. Değerli arkadaşlarım, bunu sorgulayacak yegane ruh biçimi hiç şüphesiz ki milli görüş ruhudur.